Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi krizi. Yine geçtiğimiz günlerde Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'nde güvenlik, belirsizlik ve çocuklarımızın sağlığı açısından, özellikle öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin güvenliği açısından bir kriz yaşanmıştır. Bu krizle ilgili kamuoyunun dikkatini çekmek istiyorum. Şimdi birincisi, depreme dayanıksızlık gerekçesiyle yıkım kararı verilen Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi öğrencilerinin plansız bir şekilde 1. Murat Anadolu Lisesi'ne taşınması çok ciddi sorunlar yaratmıştır. Bu taşınılan okulda bazı sınıflarda pencere yoktur. Mevcut pencereler ise kaza riskleri taşımaktadır. Yine geçtiğimiz hafta iki öğrencinin kafasına pencere düşmüş ve iki öğrencimiz hastaneye kaldırılmıştır. Bu kabul edilemez bir ihmaldir. Ayrıca İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün resmi yazısında okulun ekonomik ömrünü doldurduğu belirtilmiş. Ancak depreme dayanıksızlık raporu açıklanmamıştır. Şimdi burada velilerimiz şunu soruyor net bir şekilde. Okul gerçekten depreme dayanıksız mı? Dayanıksızsa rapor nerede? Ve biz de sorularımızı net bir şekilde kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Okul gerçekten güçlendirilemez miydi? Yani güçlendirilmeyle bu iş yapılamaz mıydı? İkinci sorumuz, bu öğrenciler için yeni bir okul yapılacak mı? Yapılacaksa ne zaman yapacaksınız? Böyle bir plan var mı? Bunları da hem biz hem de kamuoyu öğrenmek istiyor. Şimdi tabii bunun neticesinde çocuklarımızın sağlığı ve psikolojik durumu tehdit altındadır. Bu belirsizlik derhal sona erdirilmelidir.